Peki, o zaman biz esas konumuza gelelim. E, Türkiye'de olduğu gibi Kıbrıs'ta da en büyük sorun siyasal İslam meselesi aslında. E, çünkü siz diyorsunuz ki biz küçücük kaldık burada Kuzey Kıbrıs olarak ama burada bile <clears throat> kendi irademizi ortaya koymaktan uzak durumdayız. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi yönetimi tamamen burayı bir valilik gibi yönetiyor ve buraya atamalar yapıyor. Dolayısıyla biz bugüne kadar Kıbrıs'ta tanımadığımız e, sorunlarla karşı karşıya geliyoruz. Bunlardan bir tanesi en son e, ilk öğretim ya da orta öğretimde e, başörtülü çocuk problemi haline geldi. Oysa ki ben Kıbrıs'ın tam laik olduğunu ve kimsenin kimseye karışmadığını biliyorum. Gidip e, gördüm. Ancak Kıbrıs'ta yine bir cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Yine bir hükümet meselesi var. E, siz bana Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, Kıbrıs'taki pozisyonunu e, anlatın lütfen bir. Ama ikincisi ve yine çok önemli bir mesele daha var ki daha önceki dönemlerden farkı ne? Yani her zaman bize yavru vatan olarak e, öğretilen Kıbrıs aslında yavru vatan değil. E, bağımsız bir e, toprak ve e, maalesef statüsü tam belli olmayan e, bir yer. E, bu konuda bize bilgi verir misiniz?
Şimdi ben bu tartışmanın sadece Adalet ve Kalkınma Partisi üzerinden indirgenerek gitmesini çok doğru bulmadığımı söyleyeyim her şeyden önce. Çünkü yetmiş dört sonrasında Türkiye ile Kıbrıs'ın kurduğu ilişkiler, hatta yetmiş dört öncesinden itibaren, yani bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren ana vatan yavru vatan söyleminin inşa ediliş biçimi, bunun çok ciddi bir tarihsel arka planı var. E, ve gelmiş geçmiş tüm iktidarlar, sadece A K P değil, e, gelmiş geçmiş tüm iktidarların Kıbrıs'a yaklaşımı aslında biraz mesafeden, orada bir ada var uzakta, gitmesek de görmesek de o ada bizim adamızdır üzerinden bir tarihsel bellek, e, üzerinden şekilleniyor. E, ben bu konuları akademik olarak da çok çalıştığım için aslında çok geri planda bir pantürkist, e, yaklaşım var. Yani, e, Büyük Turan, e, dünyasında e, işte Büyük Turan evinin farklı odalarında yaşayan biraderler anlatısı, dış Türkler politikası, e, üzerinden bakarsanız kökenleri bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar dayanır ve, e, işte Azerileri, e, Kırgızları, e, Kıbrıslıları aynı Turan evinin farklı odalarında yaşayan biraderler anlatısı içerisinden kurgulayan bir bakış açısı vardır her şeyden önce. Bu süreç içerisinde, e, ada halkının iradesini görünmez kılan ve, e, orayı bir Türkiye vilayeti olarak konumlandırarak aslında, e, Kıbrıslıların ne istediğini, kendi ülkelerinde nasıl yaşamak istediklerini, nasıl bir siyasal irade koyduklarını görmezden gelen çeşitli biçimler aldı. Yani biz, e, iki bin yirmi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yapılan müdahalelerle aslında bu süreci belki Türkiye daha yakından gördü ama bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren Kıbrıslı Türklerin yaptığı e, muhtelif seçimlere, e, dahil olma süreci var her zaman, e, Türkiye'nin.
Türkiye'nin jeopolitik çıkarları açısından Kıbrıs'ın önemini düşündüğümüzde de e, kendi dış politikası açısından rasyonel olarak kabul edilebilir. Ama burada kendi evimizde misafir oluyor olmak ve e, bizimle birlikte değil de bizim adımıza kararlar alınıyor olması aslında en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Nüfusumuzu bilemediğimiz, yurttaşlık politikasının sürekli istismar edildiği, e, artık sadece seçimlere değil bir siyasi partinin e, kurultayına müdahale edildiği, başbakanın, e, bakanların kimlerin olacağına kadar e, müdahil olunan süreçler yaşıyoruz. Bir de Türk lirası kullanıyor olmaktan kaynaklı yaşadığımız çok ciddi enflasyonist etkiler var. Hani Türkiye'de işte biz para göndermezsek Kıbrıs'ta maaşlar bile ödenemez, suyunu bile biz veriyoruz gibi yanlış bilgiler var. Buna dair Kıbrıs aslında çok merak edilmeyen bir yer olduğu için e, bu tip ezberlerin e, yıllardır, yani elli yıla yakındır e, bozulmadığını e, görüyoruz. Bu sanırım bize de düşen bir payı var bunun. Kıbrıslılar olarak yeterince anlatmadığımızı e, düşünüyorum. E, başörtüsü hikayesine gelince aslında e, o...
Başörtüsüne, e, Doğuş Hanım başörtüsüne e, geçmeden bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Bize Rauf Denktaş her zaman e, büyük bir kahraman olarak anlatıldı. Fakat biz gördük ki Rauf Denktaş aslında koyu bir milliyetçi. E, dolayısıyla e, aslında Kıbrıs halkının çok da arkasında e, durduğu bir isim değil. E, Türkiye'ye anlatıldığı anlatısıyla Rauf Bey arasında fark var. E, ben de bunu aklım başıma geldikten sonra e, öğrendim. E, ve aslında e, Kıbrıs'ta tek adam rejiminin e, kuran ve bunu sürdüren bir isim gibi e, görüldü. Hani Rauf Bey e, sanıldığı gibi bir kahraman değil sanki. Doğru mu anlıyorum ben? Bizim kuşak Rauf Bey'i büyük bir kahraman olarak bildi.
Yani
Mutlaka iyisi kötüsü vardır ama biz hiç kötüsünü bilmedik mesela.
Yani şimdi e, gençlik yıllarından itibaren e, Ziya Gökalp e, etkisi bütün kitaplarında var, görüyoruz e, okuduğumuz zaman. E, o dönemin koşulları içerisinde, yani tarihselleştirerek düşündüğümüzde Rauf Bey aslında e, pantürkist ideali savunan, ülkücü değerlere sahip bir kişi. Dolayısıyla aslında Kıbrıs'ta e, işte bir Türk devleti kurmak onun en büyük hayaliydi. bin dokuz yüz seksen üçte kurulan e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de aslında e, bir Türk tezi olan federal e, çözümden bir tık e, uzaklaşmak için ve Rauf Bey'in e, bin dokuz yüz yetmiş beşte kurulan Kıbrıs Türk Federe Devleti Anayasası'na göre tekrar Cumhurbaşkanı adayı olamamasından kaynaklı ilan edilen bir devletti. Hatta kendisi bunun o dönemde Türkiye'ye bile emrivaki yapılarak e, ilan edildiğini e, anlatır röportajlarında. Dolayısıyla ben her liderin kendi tarihsel dönemi içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Fakat Kıbrıs'ın şu anda e, Avrupa Birliği dışında olması e, veya Türkiye ile e, ekonomik ve siyasi bağımlılık ilişkileri içinde olmasının kökenlerini arayacaksak, evet, Denktaş Bey'in e, liderliği döneminde e, aramak gerekiyor. Yani e, o idealler...
Doğuş Hanım, Doğuş Hanım şöyle bir şey sorarak e, E, bunu tam anlamak istiyorum.
Efendim.
Mesela e, Rauf Bey Türkiye'de bir lider olsaydı hangi partinin lideri olurdu sizce? M H P'nin mi, A K P'nin mi, C H P'nin mi?
Hı.
Hani bana göre sizin tarifinizden daha çok M H P'li gibi duruyor.
Yani e, Süleyman Demirel Bey ile e, Alparslan Türkeş Bey arasında bir yere konumlandırabiliriz ama şunu kabul etmek lazım. O dönemin liderleri karizmatik liderler ve nevi şahsına münhasır birçok özellikleri var. Yani Denktaş Bey'in e, diğer liderlerle e, tam olarak karşılana, karşılaştırılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü e, tedrisat itibariyle de aslında İngiltere'de okumuş e, ve Kıbrıslı Rum lider e, Glafkos Klerides'le çok yakın arkadaşlıkları olan, hümanist yönleri çok güçlü olan da biriydi aynı zamanda. Yani e, bu tip liderlerin toplumsal tabanda e, bir destek bulabilmesi sadece milliyetçi hamaset ya da baskıyla olmuyor. Aynı zamanda kendilerini sevdirmeleri gerekiyor ve etnik çatışma sürecinde e, bir şekilde Kıbrıslı Türklerin yaşam mücadelesiyle ilgili fiilen e, aktif rol oynayan bir lider olarak da kendi dönemi içerisinde halk tarafından seviliyordu. Bunu e, söylemem gerekiyor. Tabii e, zamana uyumlanmak diye bir şey vardır. Yani bin dokuz yüz yetmişlerin ve seksenlerin koşullarıyla iki binlerin koşulları aynı değil. Dolayısıyla Annan Planı süreci Kıbrıslı Türklerin önüne geldiğinde Rauf Bey orada maalesef bir fren pedalı görevini gördü. Halkla ayrı düştü. Halkın o dönemde ortaya koyduğu toplumsal mobilizasyona karşı sivrisinek vızıltısıdır benim için dedi. Müzakereyi ve Annan Planı'nı görüşmeyi reddetti. Ee, ve dolayısıyla hatta Kıbrıslı Türklerin referandum e, hakkı gasp edildi e, o dönemlerde. Yani Kıbrıslı Rumlara Avrupa Birliği üyeliğini hediye eden e, ekibin e, başındaydı diyeyim o dönemde. Dolayısıyla hem hataları var hem de toplum tarafından e, desteklenen, sevilen e, yanları var. Yani bunları e, birazcık daha tarihsel bir yerden okumak gerekiyor sanırım.